Kanka ben villaya gidiyorum. Geliyor mu? Villaya gidiyorum. Villaya.
Uy.
Kanka benim yanımda arkadaşım var.
Bağırma bağırma.
Ghostladım onun da.
Bağırma. Ömer çatıya gel.
Hı? Tamam.
Çatıya gel.
Kanka ben çatıya gidiyorum ama.
Tamam ikili eve gelin, ikili eve. İkili eve gelin.
Villa çatıya lan, villa çatıya.
İkili eve gelin, ikili eve. İkili eve gelin.
İkili ev mi? Hayır kanka. İkili ev neresi?
Villadaki, villadaki. Bir numara.
Kanka villa çatıya.
Yok yok.
Kanka sen bilmiyor musun villa çatıya atlamayı?
İkili evlere gidiyor.
Paraşütü açıyorsun çatısını.
Bağırma oğlum ya, çok bağırıyor. <laughs>
Ha. Ha. Ama ikili evde takım arkadaşım beni öldürmesin.
Tamam tamam.
Kanka bak kanka. İkili evde bir tane Sara var atletli. Sakın onu öldürme, tamam mı? Benim takım arkadaşım o. Tamam mı? Sakın öldürme onu. Hı hı Sara. Görüyorum ha seni. Bak Yasin abi sen şuradasın şu anda.
Marked a location.
Bak.
Tamam tamam. Hadi adam sen de beni öldürme.
Geldim vallahi geldim.
Silah yok ki, silah yok ki, öldüm öldüm. Silah yok. Aa bak.
Bak ben geldim. Selamünaleyküm.
Tamam gel.
Bak vurma vurma. Vurma Yasin'e bak vurma. Yasin abi adam beni vuracak.
Tamam gel.
Şunu vur. Onu vur.
Ömer işaret
Watch out!
Ben geliyorum yanına bak sakın vurma. Şu an ben geliyorum.
İşaret şeyini
Gel. Neredesin lan sen, bu odada değilsin. Bak şu an senin olduğun odaya geliyorum.
tamam.
İşaret şeyimi nereye attın?
Boşa attım oğlum ya.
Yasin abi benim.
İşaret şeyini alsana benden önce. Sal tekliği, tekliği sal, tekliği sal.
Gel buraya gel. Öldüreyim mi?
Tekliği sal, tekliği sal.
Hayır.
Tekliği sal, öleceğiz. Ya Ömer ben senin. Kanka gitme kanka.
Gel salıyorum gel. Gel salıyorum gel.
Gel salıyorum Ömer, bu mu senin arkadaşın?
Kanka benim arkadaşım vurma.
Kanka benim
Vurma lan, o benim arkadaşımdı.
vurma, benim arkadaşımdı.
Benim takım arkadaşım vurdu.
Oğlum sen niye tekliği salmıyorsun ya? Tekliği sal diyorum yemin ediyorum. Adam geldi arkadan bize sıkıyordu yemin ediyorum.
Boçuk silahını ver. Bana da geçirdiler.
Oğlum hadi hadi sakin ol.
<laughs> Oğlum. <laughs> Lan rakip olarak ghostladı.
Bir de eşli olarak ghostladık ha. İkimizin de takımı vardı. Ama senle abinden güzel değildi. Seninle takıma düştünüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz yenge. Güle güle.
Sebebi yok.
Ananı sikeyim.
Allah Allah.
Ya oğlum sen niye benim arkadaşlarımı öldürdün ya? Lan neyin prossun gerizekalıya bak seni.
Görevimi parçaları.
Erik dalı gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Elbette nasiptir ah değmeye,
Bitti. Öldü.
değmeye gelmez.
Ay beni öldürdü. Senin içinde gacı diyor.
Adam sana ne DBS çaktı ama PUBG yazan. Adam sana ne çaktı la?
Buradaki bütün kızlar benim götüm diyor.